Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş, transferde hareketli bir döneme girmeye hazırlanıyor. Uzun süredir çalışmalarına devam eden siyah beyazlılar, artık yeni yıldızlarını İstanbul'a getirmeye başlıyor. Beşiktaş ikinci Başkanı Hüseyin Yücel, transfer temaslarıyla ilgili olarak A Spor'a açıklamalarda bulundu. Yücel, kesinlikle üst düzey transferler yapılacak ama emekli olmaya yakın olan oyuncularla görüşmüyoruz. Son durağı Türkiye ya da Arabistan olan oyunculara karşı daha çekimseriz. Onların yerine daha genç, yarın öbür gün satabileceğimiz oyuncularla ilgileniyoruz. İllaki lider oyuncu lazım. Onlarla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Çöp oyuncular almayacağız ifadelerini kullandı. Teknik direktörlük görevine Giovanni Van Bronckhorst'u getiren Beşiktaş, futbolcu transferinde ilk bombayı patlatıyor. Kartal, transferde ilk imzayı Gabriel Paulista'ya attırmaya hazırlanıyor. Siyah beyazlılar, İspanya La Liga devi Atletico Madrid'le sözleşmesi biten otuz üç yaşındaki Brezilyalı stoperle her konuda anlaşma sağladı. Devre arasında transferi gündeme gelen, ancak son dakikada altı aylığına Atletico Madrid'e giden deneyimli futbolcu, Beşiktaş'ın teklifini bu kez kabul etti. Van Bronckhorst'un kadrosunda görmek istediği başarılı futbolcuyla iki artı bir yıllık sözleşme için anlaşmaya varıldığı belirlendi. Gabriel Paulista'nın kısa süre içinde menajeriyle birlikte İstanbul'a geleceği ve sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşme imzalayacağı ifade edildi. Kariyerinde daha önce Villarreal, Arsenal, Valencia ve son olarak da Atletico Madrid formaları giyen bir virgül seksen yedilik Brezilyalı stoper, kariyeri boyunca dört kupa kaldırdı. Arsenal'le iki bin on beş ve iki bin on yedide iki kez İngiltere Kupası'nda mutlu sona ulaşan deneyimli isim, aynı kulüple iki bin on beş on altıda İngiltere Süper Kupası'nı kaldırdı. Paulista, Valencia ile iki bin on sekiz on dokuzda İspanya Kupası'nı kazandı. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.